Herkese hayırlı günler. Yine bir Buderus marka kombimiz var. Gördüğünüz üzere. Yine ana esanjör tıkanmış. Zaten bunlar tek esanjörlü. Sıcak suyumuz az geliyor müşterimizin şikayeti. Şu anda bağladık. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle kesik kesik geliyor zaten. Sularımız kireçli olduğundan dolayı, yüksek derece kullandığımızdan dolayı genelde bu tür şikayetlerimiz çıkıyor. Akkuş kombi olaraktan açıyoruz inşallah. Sonuçlarını size göstereceğiz. Evet, şu anda Buderus marka kombimizin ana esanjörünü açtık. Sıcak suyumuz az geliyordu. Şu anda bu şekilde. Bu sıcak suyumuz, bu soğuk suyumuz. Bu sıcak suyumuz, bu soğuk suyumuz.
Ustamın ellerine sağlık.
Sağ olasın.
Ustamın ellerine sağlık.
Sağ ol abi.
Siz de kombinizde sıkıntı olursa ustamdan vazgeçme.
Allah razı olsun.
Senden de.
Evet. Eşitledik şu anda su akışını. Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi Tesisat 0538 652 49 80 Şahin Bey, Gaziantep.